Müjde verildi. Emeklilere çift maaş hakkı. Türkiye'de hayata geçirilecek tamamlayıcı emeklilik sistemi, T E S, emeklilere ikinci maaş imkanı sağlıyor. Detaylar belli oldu. Türkiye'de hayata geçirilecek tamamlayıcı emeklilik sistemi, T E S, çalışan emeklilere de yeni bir gelir kapısı açacak. Sisteme dahil olan emekliler, hem mevcut maaşlarını almaya devam edecek, hem de ikinci bir emeklilik hakkı kazanacak. Emeklilik sonrası çalışmaya devam edenlerin özlük hakları, diğer çalışanlarla aynı. Yıllık izin, kıdem ve ihbar tazminatı gibi haklarda hiçbir fark bulunmuyor. Örneğin, bir yılını dolduran emekli çalışan işten çıkarılırsa, kıdem ve ihbar tazminatına hak kazanıyor. Ayrıca elli yaş üstündekilere, kıdeme bakılmaksızın en az yirmi gün yıllık izin verilmesi zorunlu. Emekli olduktan sonra bir iş yerinde çalışan kişi, kendi isteğiyle ayrıldığında da kıdem tazminatını alabiliyor. Daha sonra başka bir iş yerinde bir yılını doldurursa, oradan da yeniden tazminat hakkı elde ediyor. Emekli çalışanlar, rapor parası ve işsizlik maaşı alamıyor. Kriz dönemlerinde verilen kısa çalışma ödeneği gibi sosyal yardımlardan da yararlanamıyor. Ancak iş kazası ve meslek hastalıklarına karşı işveren, sosyal güvenlik destek primi, S G D P, yatırmaya devam ediyor. Bu prim, ikinci bir emeklilik sağlamasa da çalışanı güvence altına alıyor. Yeni sistemle birlikte çalışan emekliler, S G K primlerinin yanı sıra T E S kapsamında da prim ödeyecek. Böylece ikinci bir emeklilik için birikim yapma imkanı doğacak. T E S, mevcut bireysel emeklilik sistemi, B E S, mantığıyla işleyecek. Emekliler de diğer çalışanlar gibi brüt maaşlarının en az yüzde üçünü sisteme yatıracak. Katkı sadece çalışanlardan değil, işveren ve devletten de gelecek. Bu üçlü katkıyla daha yüksek birikim sağlanacak. Bugünkü sistemde B E S için on yıl prim ve elli altı yaş yeterli. T E S'te bu şartlar korunacak, ancak yaş sınırının altmışa çıkarılması da değerlendiriliyor. Emekli olanlar ister aylık düzenli maaş, ister toplu ödeme seçebilecek. Emeklilerin maaşları, kanun gereği yalnızca S G K ve vergi borçları ile nafaka alacakları için haczedilebiliyor. Bankalar başka bir gerekçeyle maaşa bloke koyamıyor. Ancak emekli kendi rızasıyla onay verirse, haciz uygulanabiliyor. Bu nedenle kredi sözleşmelerinde dikkatli olmak gerekiyor. Vergi tarafında ise emekliler için önemli bir muafiyet bulunuyor. Türkiye sınırları içinde iki yüz metrekareyi geçmeyen tek bir eve sahip olan ve çalışmayan emekliler, emlak vergisinden muaf tutuluyor. Ancak ikinci bir eve sahip olanlar veya çalışmaya devam edenler bu haktan yararlanamıyor.